Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte chest açılımı ve savaş yapacağız. Açalım bakalım. Bir de şey açalım, altın açalım. yüz otuz bir altın. Top. Goblin. Barbar. Pekka. Pekka. Pekka açmaya başla. Şimdi <coughs> hastayım hala, bir dakika. <coughs> Ee, şimdi ne yapalım? Şunu kullanabiliriz aslında ama hangisini yerine kullanalım? Hmm. Zor bir seçim olacak. Roketi Roket güzel ama bağış yap. Tamam. Kart isteyelim. Bir dakika. Şimdi ne isteyebiliriz? Hmm. Tekrardan bakayım. Şunu açmaya başlayalım. Dolsun bakalım. Tamam. Ben koymadım mı? Oo, adamın daha şeymiş. Adam dördüncü seviye ki. Hiç şaşırmadım. İkinci seviye devi var ya. Garip. Dev iskeleti koy. Bunu koy. Ejderi var adamın. Ejder güçlü biraz. Hmm. Al hadi. Tamam.
Saldırın saldırın saldırın. Allah geliyorum lan. <coughs> Hadi öldür. Hadi be, son bir canla. Saldır şuraya. Prens, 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 prens. Kara şövalye olsa keşke. Of, aldılar prensi ya. Şunu at. Barbarları koy. Ma. Bekleyeceğim. Şimdi koy. Güzel aldık. Şunu koy. Of. Kötü ya. Kötü oldu. Allah, kesin yenildik. Adam kesin yendi bizi. Yapacak bir şey yok. Kötü bir saldırı şekli oldu. Kötü oldu ya. Bari bravo diyelim. Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Adam sonunda yani val vallahi dördüncü seviye, altıncı seviye yenebiliyorsa. Vay be. Öf. İnternet bağlantısı kesiliyor. Hmm, kötü oldu. Evet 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 evet, evet, evet. Tamam. Koyalım şunu. Minyonları koy. Oraya. Hmm. Oo, çok güzel aldık. Vay be. Müthiş aldık. Müthiş aldık valla. Valla da billahi da müthiş aldık. Aldık aldık. Nasıl aldık? Beşinci seviye.
Adam da şey yaptı. <coughs> Hmm. Uf, adam komba yaptı ya. Bu kötü oldu bak. Hadi hadi hadi, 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 hadi. Hemen vurmadan tamam. Güzel, onu da aldık. Uf, adam da beni aldı ya. Öldür. Çok güzel. Adamsın. Dev iskelet koy şuraya. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir bağlantı sorunu yaşandı. Savaşı kaybettik galiba. Ah. Pek oyun evi. Bir dakika. X'yi kullanan var mı hiç? Yok galiba. Bakayım. Hmm. Top kullanan var. Vay be, iskelet kullanan bile var. Bir dakika, bir şuna bakacağım. Bir izleyelim hemen. Evet, hızlandıralım. Güzelce attı oraya. Bu iskelet birinci seviye olmasına rağmen, yani e, bir şey yapmasına rağmen iskelet kullanmam ben. Yes. Very good. Öfke mi bu? Zehir. Öfke san. Öfke şu. Şu değil mi? Evet. Öfke bu. Bu hangisi? Dondurma da bu. Bunlar minyon sürüsü. Pekka. Ah. Hmm. Evet. <coughs> Kullanmam ki ben. Hmm. Çok zayıf.
Hmm. Evet. Artık ara şey yerine geçmek istiyorum ya. Pekka evine. Oyun evine. Ah. Evet. Bir savaşlar yapalım. Altıncı seviye bizimki üçüncü seviye. E tabi alacaktık yani. Almazsak o kadar da değil. Hadi hızlan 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 hızlan. Çok güzel. Şuraya şunu koy. Aldık oraya. Çok güzel bir şekilde. Hızlan. Çok güzel koydun. Aferin. Eline sağlık. Of. Şimdi şuraya barbarları koy. Tamam, güzelce aldık. Onlar oraya saldırırken barbarlar da oraya saldırsın. Güzel. Şuraya bir tane prens koyalım. Alır. Hadi prens. Göster gücünü bize. Yes be. Güzelce aldık. Dev koy. Ha, şimdi minyonu koymamız lazım da. Üf. Minyonları şuraya koyacağız. Yapacak bir şey yok. Hadi öldürün öldürün öldürün. Çok güzel. Daha bir dakika bile geçmedi be. Güzeller. Tamam. Hızlan hızlan. Adam devi nereye koydu be öyle?
Aldık ya. Yes, evet aldık. Kesin aldık. Kesin aldık. Kesin aldık ve oldu. Bam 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 ba ba bam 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 ba ba bam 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 ba bam bam. Yes. Çok güzel. Bir savaş daha yapalım. Bam bam para pa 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 pa. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Tamam, biz aldık. Goblin kulübesini koy. Sonra minyonları koyacağım. Şunu koyduktan sonra. <coughs> Tamam. Tamam, artık goblin kulübelerini buraya koyuyormuşuz. Oraya koymuyormuşuz. Güzel. Uf, kötü oldu bak. Bak şu çok kötü oldu bak. Bak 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 nasıl saldırıyorlar. Anam. Etçiler, yamyamlar. Ama bizim barbarlar iyi. Onlar normal et yiyor. Yamyam değiller. Nereden çıkardıysam artık. Devi koydum ama kötü yaptım bence ya. Evet, devi koydum, kötü yaptım. Aldı bak. Aldı bak. Bak aldı bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak Allah, yandık. Yandık bandık. Bize ne olacak? Yandık yandık. Her yerimiz pisti. Lavlar sarıyor. Etrafı yakıyor. Hadi. Tamam, aldık. Ben bu adamı hiç kullanmadım ya. Adam değil, kadını. Dördüncü seviye şeyimizi koyalım. Güzel gidiyoruz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu?
Ne oldu? Uf, yandık. Yandık ne yandık. Hadi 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 hızlan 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 hızlan. Şurayı almamız lazım. Hadi. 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 Hadi her şeyi oraya koyuyorum. Hadi. Minyonları koy. Hadi hızlan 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 hızlan. Aldık güzel. Güzel aldık. Hadi yes be. Uhu. Çok güzel be. Çok güzel aldık. <coughs> Barbarlar iyi saldırıyor. Hem de ne iyi saldırıyorlar, ne ne. Bombacı koyalım şuraya çünkü adam koyabilir. Şimdiden hazırlığımızı yapalım biz. Bekleyelim, bekleyelim. Biz aldık ya bu savaşı. Çok güçlü şu an. Evet biz aldık, biz aldık. Ya. Geri geldim. Evet arkadaşlar geri geldim. Ya şu internet sorunu çok büyük ya. Bununla ilgili hemen bir şeyler bulmam lazım. Of. İyi bari. Hmm. on altı dakika olmuş. Videomuzu bitirelim. Bundan sonra bir tane Clash of Clans videosu gelebilir. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.